Homa oyunda arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yanımda Orhan var dermişim. Arkadaşlar bugün çok büyük bir kışkırtma çekeceğiz. Orhan'ın evine gizlice girip çok büyük bir kışkırtma çekeceğim arkadaşlar. Bunda böyle kurallı oyunlar var, kuralsız oyunlar var. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bütün evin içini balonla dolduracağım. Ya arkadaşlar çok sevinirim. Orhan'ı Mert Yağız ile dışarı gönderdim. Ve dedim ki evin anahtarı da bendeyken neden girmeyeyim dedim. Ve gelin o büyük kışkırtmaya beraber gidelim. Arkadaşlar zaten evini biliyorum. Şöyle bir araba alalım. Tamam mı? Ya çok büyük bir kışkırtma olacak. Ben çok çok sevinirim böyle kışkırtmalar. Çünkü Orhan bir kere demişti ki ben sana kışkırtma çekeceğim demişti. Ve bir kere de çekmişti. O yüzden arkadaşlar şimdi ben Orhan'a kışkırtma çekeceğim ve bakalım neler olacak. Evi 23'teyiz arkadaşlar. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu büyük kışkırtma gerçekten çok güzel olacak. Haberi olsun Orhancığımın. Ve geldik evine arkadaşlar. Ay çok mutluyum. Anahtarı da bendeyken. Yani kışkırtmamızı yapalım bitirelim ya. Vallahi. Çünkü bayağıdır bir önce almak istiyorum. Aa dur dur. Evimin anahtarı neredeydi? Benim cebimdeydi. Arkadaşlar anahtarı buldum. Hemen evini açalım. Tamamdır. Arkadaşlar kışkırtmaya hazır mısınız? Hazırım diyenler için hemen hazırız arkadaşlar. Bakın ışıkları da kapamış gitmiş dışarı arkadaşlar. Ben Mert Ayaz'ı aradım ve dedim ki siz buluşun dedim. Niye buluşmuyorsunuz dedim. Ve hemen buluşmaya gittiler arkadaşlar. Yani yaklaşık bir saatimiz falan var, tamam mı? Ve ben dedim ki ben kışkırtmamı yapar mıyım? Yaparım. Böyle bir sürü balonlar var. Gördüğünüz şekilde. Burayı yani bu salonu balonlarla dolduracağız. İçinde kurallı, kuralsız oyunlar bulunacak. Ve bakalım Orhan nasıl kuralları seçecek, nasıl kurallar. Ya Orhan çok merak ediyorum bak. Orhan çok çılgın biri de. Orhan gider bak birisini vallahi patlatır. Sonra başımıza iş atar. Arkadaşlar. Ama gerçekten Orhan'a bayağıdır bir kışkırtma çekmiyoruz. Ve bana diyor ki sen bana çekemezsin diyor. Ben çekerim. Bak ben çekerim. Benim sinirimi bozamazsınız. Arkadaşlar her yer balonla doldu. Aa. Arkadaşlar her yer balonla doldu. Vallahi tamam. Arkadaşlar ben evi yeterince balona çevirdim arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Her yer balon dolu arkadaşlar. İçlerine de çok güzel sürprizler koydum. Ben kapıyı açık bırakmışım.
Çok güzel sürprizler koydum. İnşallah Orhancığım. Sen bana çekecektin ve çekmedin. Ben de dedim ki o bana çekiyorsa ben niye ona çekmiyorum? Arkadaşlar çok zamanımız var daha. Yani çok zamanımız var. Bakalım başka ne sürprizler yapabiliriz ona. Mesela yani. Ne mesela yani? Kedi koyalım. Kedi karşılaşsın bir ona. Kapının önüne kediler koyacağız. Tamam mı arkadaşlar? Güzel bir kediler koyacağız. Ki karşılamamız güzel olsun yani. Orhan sen bana kışkırtma çekmiyorsun. Ben sana niye çekeyim? Çekmeyeyim. <coughs> Of, koyulmuyor kediler. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Ya, bayağıdır bir diyor ki bana. Ben işte kışkırtma çekeceğim sana. Haberin olsun diyor. Ben dedim ki çek o zaman. Çünkü ben sana çekeceğim dedim. Ama hala çekmedi. O zaman ne yapıyoruz? Arkadaşlar şuraya bir böyle bir şey koyasım geldi. Heh. <laughs> Çünkü bizim saklanacağımız yer tam bunun ortası olacak. Böyle saklanacağız böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? O girecek ve çok güzel şeyler karşılayacak. Dur ben bir Mert Ayaz'ı arayayım bakalım. Bakalım ne diyecek. Hadi bakalım. Alalım şuradan. Tamam. Alo.
Alo.
Mert Ayaz. Orhan'ı eve gönderebilirsin artık. Her şey hazır. Orhan'ı bekliyorum. Orhan'ı hemen direkt eve gönder. Tamam mı?
Tamam, gönderirim.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar direkt eve geliyor. Ben dedim ona. Dur bir Orhan'ı arayalım bakalım. Neler olacak. Alo.
Alo.
Orhan neredesin?
Niye?
Ya hiç sordum ya. Evine geleceğim.
Tamam, bekle.
Kaç dakikaya gelirsin?
2 dakika oradayım ya.
Tamam, bekliyorum.
Tamam, geliyorum.
Arkadaşlar şu camdan izleyelim. Hemen geldi mi? Direkt arkadaşlar. Direkt. Direkt yani oraya saklanmaya gidiyoruz ve güzel bir karşılamamız olsun. Geldi. <gasps> Geldi arkadaşlar, çabuk koşun, saklanmaya koşun. Lan gitmiş, neyse dur şu balonların arasında saklan. <coughs> Ba!
Ya!
Günaydın.
Ya bu ne ya?
Balon, rengarenk balonlar. Yani herkes ister böyle.
Ya istemiyorum ya.
Orhan istersin. Sen bana kışkırtma çekeceğim çekeceğim diyorsun, çekmiyorsun. Ben de sana çekerim bak. Görüyorsun değil mi? Bak görüyorsun değil mi? Ne kadar güzel oldu ya.
Gel buraya, gel buraya, seni baltayla öldüreceğim.
Ya ya Orhan ya yapma yapma. Ya Orhan ben isterim mesela, bana böyle bir kışkırtma yapsan ben isterim yani.
Bir dakika, planın neydi senin? Ben şimdi dışarı çıktım, planın neydi senin?
Senin Mert Ayaz'la buluşmanı sağladım yani. Bana şükür et.
Yukarı gelme çabuk. Yukarı gelme diyorum sana.
Arkadaşlar durun bir izleyeyim şunu. İzliyoruz arkadaşlar, durun şuraya.
Alo. Alo. Efendim. Bir şey söyleyeceğim. Senin Homa'yla ne planın vardı? Benim bir planım yoktu kanka. Ne alakası var? Evimin içi kendisi söyledi hatta bana. Yo.
Arkadaşlar kavga var.
Bunun cezası çok kötü olacak, baştan söyleyeyim. Sana da kışkırtma yaparım bak. Benimle uğraşmayın.
Arkadaşlar kavga var. Hemen aşağı inek de kapıyı vallahi kapatırsa şimdi biz zor oluruz. Ay Allah'ım. Dur koş koş. Orhan ne oldu ya?
Ya bu ne ya?
Ya rengarenk sevmez misin?
Ya sevmiyorum ben işte.
Seversin seversin bu sefer.
Ya burayı temizle o zaman.
Yo ben temizlemeyeceğim. Bak bu balonların bazılarında ne var biliyor musun?
Ödül varsa ödülleri çok severim.
Kışkırtmalar var.
Ya!
<laughs> Hadi bakalım birini patlat bakalım.
Bunun cezası çok kötü olacak, baştan söyleyeyim. Hadi bakalım, şunu patlatıyorum baştan.
Hangisini?
Bunu.
Patlat.
3, 2, 1 patlattım.
Ne çıktı içinden bakalım.
Bak bakayım.
Yüzüne pasta vur. <laughs>
Ya istemiyorum ya.
Arkadaşlar arkadaşlar durun durun. Ya çok güzel bir kışkırtma oldu yemin ederim ya. Dur pasta nerede, pasta? Gel buraya. Çabuk çabuk tuvalete gir. Neredesin lan? Orhan nereye kayboldun? Gel buraya.
Oturmam mı gerek illa ki? Üstüme gelme. Üstüme gelme. Gelme üstüme.
Hop şak. <laughs> Arkadaşlar vurdum. <laughs> Aa, arkadaşlar nasıl vurdum?
Bunun cezası çok kötü olacak ha.
Arkadaşlar çok güzel oldu ya. Vallahi yüzün temizle. <laughs> Şimdi arkadaşlar diğer, hadi diğerini patlat.
Şunu patlatacağım bu sefer.
<laughs> Arkadaşlar.
3, 2, 1.
Ne çıktı?
Bak.
Bana masaj yap.
Ya.
<laughs> Ya arkadaşlar ya. Dur oturuyorum bak. Çabuk masaj yapıyorsun bana. Neredesin? Nereye gitti bu çocuk? Nereye gittin? Buraya gelir misin? Orhan? Orhan buraya gelir misin?
Ya İstemiyorum ya.
Gel buraya. Oturdum hadi.
Ya istemiyorum ben ama.
Hadi.
İstemiyorum.
İstersin. Oraya yapmazsan bir daha seninle video çekmem. Heh.
İstemiyorum ben.
Yaparsan bir daha sana kışkırtma çekmem.
Yapmak istemiyorum ben.
Hadi.
Ya. Oluyor mu böyle? Bir dakika. Oluyor mu?
Ha. Ha. Tamam yeter. Başka hangi balon patlatacaksın? Şundan birini patlatsana ya bunlar.
Hangisinden?
Birini patlat bakalım. Ya ben de o kadar bilmiyorum neyi içine koyduğumu.
3, 2, 1.
Hadi. Ha. Bakalım ne çıktı. Yüzünü buzlu su... Hayır. Bir dakika ne yazıyor? Üstüne su dök. Yapayım mı? Gel buraya.
Bak kıyafeti vallahi yeni aldım bak.
Almasaydın. Almasaydın.
Üstümü değiştirin bari.
Sana... Hayır.
Ya.
Ben bunun üstüne dökmek istiyorum. Gitme sakın sakın buraya gel. İn aşağı, in aşağı, in aşağı.
Ya saçımın rengi gitmez mi?
Nerede kovamız? Kovamız nerede abi?
Allah bu çok fazla.
Yo!
Bomba. Bomba.
Çabuk banyo tuvalete gir, tuvalete gir, tuvalete gir. Gir. Gir şuraya, gir şuraya çabuk üstüne su atmam lazım.
Ya. Ya.
Hop şak. <laughs> Arkadaşlar. Çok kötü ıslandı. <laughs> Arkadaşlar ya çok güzel ıslandı. Bak son bir tane kışkırtmam kaldı. Çabuk şunu patlat ya.
O zaman gel bu yerlere bak. Şuraya bak Allah'ını seviyorsan.
Ya ben sonra sen temizlersin. <laughs> Ya da hizmetçi çağırsın. Bana ne, bana ne, bana ne. Çabuk bunu da patlat hadi bitir.
3, 2, 1 patlattım.
Ne çıktı? Evi temizle. <laughs> Ya da hizmetçi çağırabilirsin yani. İster hizmetçi çağır. Olur mu? Ya da sen evi temizle. Bütün balonları temizliyorsun, tamam mı? Lan! 2 years later.
Ya her şeyde bana hep.
Arkadaşlar evi temizledi, çok tertemiz oldu kendi elleriyle. Ama 2 saat sonra. Burayı temizleme. Ha, temizlemiş. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İnşallah bak Mert Ayaz'a kızma çünkü arkadaşlar onun bir suçu yok. Tek ben aradım.
Onun da suçu var.
Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir daha Orhan'a kışkırtma yapmamı istiyorsanız ya da Mert Ayaz'a kışkırtma yapmamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yoruma bakacağım kime yapalım. Orhan var, Elhan var, Mert var. Bir de Burhan var. Bak dördünden birini seçin ve birine de hemen kışkırtma yapayım arkadaşlar. Orhan'la bir güzel kışkırtma yaparım bak. Arkadaşlar videomu beğenip like atmayı unutmayın. Bir de abone olun. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.